Çitlenbik diye bir şiir grubunun içerisinde emekleşmemiz, Nikbin'in benimle ilgili röportajlar yapması, son dönemlerde ise öykü grubu, kapital okuma grubu, teorik araştırma grubu, şiir okuma grubu, bir dolu grup kurduk.
Ankara'nın ayazı arttırıyor hoş geldin sözcüğünün anlamını. Bir bardak çay sıcaklığında kaybolup duruluyorum. Ezberlenmiş yolların karmaşasında. Ben ki hiçbir durakta durmayan otobüslerin kızgın yolcusu. Bir türlü tutturamıyorum durağımı. Dilimin ucundan ıslanan dünyada akıp gidiyor ömrüm. Ayaz vurgunu merhabalarda karışıp duruluyorum yeraltı sularında. Dört yanım güvercin, üstüm başım serçe. Dünyayı sonuna kadar açmış bir karanfil takıyorum yüreğime. Ayaz vurgunu geceler yapışıyor ömrüme. Ömrüm ki bir salkım üzüm, yetmez ayaz geceleri sarhoş etmeye. Şimdi en çok duru dururken yakışıyorum kendime. İnanayım mı bu dizelerin bana yaptığına? Bir çift göz gibi yaşıyor aşk yanı başımda. Tepeden tırnağa bir çocuk, kalıyorum uçuk kaçık bir mavinin içinde. Yakışığından bir söz, köz oluyor dokunduğu çığlıkta. Ermez elin ateşinden eriyor dizelerde. Bir el sallanışından ayaz ıssızlığı çöküyor omuzlarıma. Omzumun yoksunluğundaki sancıyı kim bilebilir ki? Kayboldu gece kıvrımında ışıldayan gülüş.
Yıkanmamış günlerin kokusu mudur özlediğimiz? Üzümün tozu mudur mayası? Kim sabreder bu kadar ezik beklemeye? Bir ben miyim düşünen ayaz geceleri sarhoş etmeyi? Kimse senim olmayınca ben bile benim olamıyorum artık. Hangi kadeh böyle hız alır dibine? Kuşları darılamak bile yenik düştü insanlığıma. Bir sessizlik düştüm gecenin girdabına. Dönecekse dünyanın bundan dönsün başı. Güneşi içmiş bir üzümün ezilmişliğinin sabrı, sarhoş edecek biliyorum ayaz geceleri. En yoksun günlerimin gecesinde kar yağışının sıcağı, bir şiir ekleniyorum hiç kimsenin olmadığı dünyaya. Bir dönemin belki de son şiiridir bu. Benim en yakışıksızım, kar beyaz Ankara olsun dünyaya. Bir yıldız bir virgülle çıktım en uzun yollara. Bir ağacın gölgesini mürekkep diye çektim kalemime. Rüzgara yazdım en şık şiirlerimi. Tersine dönünce her şey üşüsün diye. Ben sözel bir bahçede güzel bir oyuncak oldum. Sözcükler büyüsün oynarken benimle diye. Onlar bir yağmur bulutu oldu. Ben ıslandım içine. Aktım bir zaman yeraltı sularında. Şimdi köşedeki çeşmenin akan suyuyum. Tasıdır kafatasım, aşınsın diye değen dudaklarda. A'dan Z'ye aradım aşkın hallerini. Oysa o yolun başındaki A en şık halinde beklermiş beni. Bırakıyorum sözcüklerin gücüne kendimi. Olmadık bir şeyin olmasından kopuyor ödüm. Korkmak da gidiyor gücüme. Hep aklıma gelen geldi başıma. Ben geziyorum şiirin içinde. Aklıma gelmeyen bir şey gelsin diye başıma. Kimsenin umuru olmayacak bu dizelerde. Kim bilir kim düşünecek belki de beni. Ben burada kayboldum ararken kendimi. Cevapladığım sorular tohum gibi saçıldı ömrüme. Geç anladım, cevap vermek çoğaltmakmış soruyu.
Susmanın kesilince gırtlağı, kan akışı oluyor sözcükler gökyüzüne. Bir ağacın gölgesi çektim kalemi. Ben rüzgara yazdım, o savruldu bir kara bulut gökyüzüne. Islanıp yağmurlarından karıştım yeraltı sularına. Köşede akan çeşmenin suyunda su durdum. Çoğaldı sorular, doldu kafatasım. Aşınıp duruyor şimdi verdiğim cevaplar dudaklarınızda. Susadıkça ezdiler güneşimi. Çok oldum karanlıklarda. En yakın akrabam güneştir. Bakmayın benim böyle kan kırmızı aktığıma. En iyi bildiğimi yapıyorum. Ayaz geceleriniz sarhoş olsun diye. Yürek çizen bir ayazın içinde bir üşümenin uzuyor sakalları. Telsiz saza tezene bir dil tınısında duruyorum. Nameleri gökyüzüne yürüyen bir merdiven içinde. Sessiz bir çoğul geçiyorum düşlerinizin içinden. Isınıyor yoksulluk. Metro çocuğu gülüşmesinde. Kar yağışından kırılmış bir ayazın sarıyorum kanatlarına yüreğimi. Anlamlı kılsın diye merhabaları. Gece gözlerinin karışıyor aklı. Telsiz saz, dilsiz kaval, tuzsuz helva. İnan daha kötü bir şiir yakışıyor hayata. Ayaz çitlendiği gece. Ömrümüzü koydukça ana, anı şiir olup geliyor dize. Aynı sokaklardan ayrı şiirlerle geliyoruz. Buz gibi bir bahar, gülümsüyor çitlenbik. Şimdi metro çocuğu yüzümde.